İyi günler. Ben size e, kalp hastalıklarından söz etmek istiyorum bu konuşmamızda. E, kalp hastalığı denince tabii hangi kalbin hangi hastalığı onu da ayırmakta e, yarar var. E, kalp birçok bölümden oluşuyor. Kalbin damarları var. Kalbin kası var. Kalbin kapakları var. Kalbin elektrik sistemi var. Bir de doğuştan olan kalp hastalıkları var. Ama e, bizim bugünkü konuşmamızın ağırlığı kalp damar tıkanıklıkları. E, bunun da nedeni Dünya Sağlık Örgütü kalp hastalığını, yani kalp damar tıkanıklığından olan ölümleri bir numaralı ölüm nedeni olarak bildirdi. Türkiye'de de dört milyara yakın kişi kalp hastası ve her yıl yaklaşık buna iki yüz bin kişi ekleniyor. Öyle olunca kalp damar tıkanıklıklarını, ben kalp hastalığı deyimini de kullanıyor olsam belirtmek istediğim kalp damar tıkanıklıkları, kalp krizi, infarktüs. İlgi alanımız o bugün için. Ne yapmalıyız? Nasıl engelleyebiliriz? Sağlıklı olmak herkesin isteği. Bunun için tabii bilgi gerekli. Genel bilgi ve özel bilgi var. İşte genel bilgi hastalıklar konusundaki bizim bilgimiz. Özel bilgi ise uzmanlar ve doktorlar bildirecek. O e, demek ki bir kişinin ne zaman hangi daldaki doktora ne için gideceğini bilmesi önemli. Ve tüm bu bilgilerde hep bilimsel verilere dayanmalı. Günümüzde artık biz kanıta dayalı tıp uyguluyoruz. İşte zaman zaman e, kolesterol tartışması yapılıyor. İşte zaman zaman e, gene kalp damar tıkanıklıklarıyla ilgili belirtiler, şikayetler konuşuluyor. Bunların her birinde önemli olan e, bilimsel yöntemin uygulanması ve kanıta dayalı e, olan bilgilerin kullanılması. Bilim zaman zaman e, hata yapabiliyor, yavaş ilerliyor ama sonuçta e, doğruya ulaşıyor. Tıp da hiçbir zaman siyah beyaz değil, kesin bir kanıt siyah beyaz gibi olmayabiliyor. Zaman zaman gri tonla örtüşebiliyor.
Sağlık harcamalarındaki hızlı artışa rağmen problemin önü henüz yeterince alınabilmiş değil. Çünkü sadece hekimlere düşmüyor bu görev. Sağlık hizmeti verenlerin yanı sıra toplumun birçok kesimine düşen görevler de var. Hasta olsak da olmasak da kalp sağlığı ve hastalıkları hakkında bilgi sahibi olmamız önemli. Yani bu bireysel sorumluluğumuz. Kalp damarların, kalp ve damarlar özellikleri nedir? Nasıl çalışır? Neden hastalanır? Nasıl iyileşir? Ne yaparsak hastalanmalarını engelleyebiliriz? Evet, ben e, kalbin birçok bölümünün olduğunu, kapakları, elektrik sistemi, kalp kası ve doğuştan olan hastalıkları e, ama bizim ilgi alanımızın damar tıkanıklıkları, kalp krizi ve infarktüs olacağından söz ettim. Kalp krizi, infarktüs, kalbi besleyen damarların daralması ve tıkanmasıyla oluşur. Damarın tıkanması ve damarın daralması birden ani olan bir olay değildir. Düzeltiyorum, birden, birden olan bir olaydır. Yavaş yavaş gelişen bir olay değildir. Sıkıntı ve sorun burada. Acaba neden bazı damarlar bazı kişilerde daralır da tıkanır da bazı kişilerde daralmaz, tıkanmaz? Neden bazı kişilerde aynı bir aile bireyleri arasında aynı beslenme alışkanlıkları ve yaşam biçimi olmasına karşın kolesterolü yüksektir? Neden kalp krizi geçirir? Bunlar hep ilerleyen günlerde çözülecek. Bilmemiz gereken gene çok önemli bir konu, damar tıkanıklığı sadece kalbe ait, kalbi besleyen damarlara ait bir olay değil. Sistemik bir hastalık ve günümüzde ne yazık ki bugün için kesin nedeni bilinemiyor. Ateroskleroz, damar sertliği dediğimiz olay. İltihabi bir olay ve hangi organın damarında bu hastalık olursa o organa ait bozukluk oluyor. Örneğin beyni besleyen damarlarda bu olay olduğunda beyne ait problemler, böbreği besleyen damarlarda olduğunda böbreğe ait olaylar, kalbi besleyen damarlarda olduğunda da kalp krizi, infarktüs ortaya çıkabiliyor. Olay herhangi bir nedenle damarın, ben konumuz kalp olduğu için kalp damarları ile ilgili örnek vereceğim. Herhangi bir nedenle damar içerisinde bazı bölgelerde e, damarın iç yüzeyindeki Zar adını verdiğimiz bir ince tabakanın özelliğinin bozulmasıyla başlıyor. Ve normalde sağlıklı bireyde damar içinden geçen her madde, kan, hücreler, besinler akıp gidiyor. Ama bazı kişilerde, bazı kişiler yerlerde damarın geçirgenliği, geçirmez özelliği bozuluyor ve hücreler, yağ parçacıkları ve diğer maddeler damarın iç yüzeyini döşeyen zarın altına geçiyor ve bizim plak adını verdiğimiz birikintiler ortaya çıkıyor. Bunun kesin nedeni bugün için belli değil. İşte kolesterol yüksekliği deniyor, yaşam tarzı deniyor, yaşam biçimi deniyor, kalıtım deniyor. O zaman bir, önce buna neden olanları günümüz bilgilerinde özetleyecek olursak, bir, e, yapılan çalışmaların sonucunda eğer kişi özellikle ailesinde erken yaşta kalp krizi varsa, kişinin tansiyonu yüksekse, kişinin şeker hastalığı varsa, kişi kiloluysa, bugün artık sadece kilo kavramı da değişmeye başladı. Vücut kitle indeksi dediğimiz de armut tipi ya da elma tipi e, gövde özellikleri e, gündeme geldi. Kolesterol yüksekliği ve tüm bunlar bir araya geldiğinde e, damar duvarının bu geçirmez özelliği bozulup bazı maddeler zarın altında birikmeye başlıyor ve burada e, bir birikinti, plak damarı daraltıyor. Ama bu kişiye gene yaşamsal bir sorun e, vermiyor, sıkıntı herhangi bir nedenle. Gene bu da bilinmiyor bugün için. Kolesterol yüksekliği deniyor, stres deniyor. Bunları şunun için söylüyorum. Ya kısa bir süre önce işte ben her türlü tetkikimi yaptırtmıştım, doktora gitmiştim, hiçbir şeyim yok demişlerdi. Ama daha sonra e, hastalandım. Bunlara yanıt veren bilgiler bunlar. Bu plakların üzerine örten zar herhangi bir nedenle yırtılır ya da e, zedelenecek olursa burada pıhtı oluşuyor, tıkaç oluşuyor. Demek ki kalp krizinin nedeni bir, plakların oluşması, daha sonra bu plakları örten, isterse bu plak e, çok ölçülemeyecek kadar küçük ya da yüzde seksen doksan belirli bir ölçüde değerlendirilebilecek kadar olsun. Bu zar yırtıldığında burada bir pıhtı oluyor. Demek ki biz bir bugünün bilgileriyle önce bu bilinen kötü faktörleri, risk faktörleri dediğimiz kolesterol yüksekliği, Şeker hastalığı, tansiyon yüksekliği, bunları kontrol altına almamız gerekecek. Ama kalp krizi geçirenlerin yaklaşık dörtte birinde de bunların hiçbirisi olmayabiliyor. O zaman işte biz eğer hastalık konusunda o nedenle bilgimiz olursa, belirtileri konusunda bilgimiz olursa, düzenli kontrollerimizi yaptırırsak farkında olabiliriz hastalığın ve e, bize zarar vermeden önlemini alabiliriz. Damarın tıkanması e, neyle sonuçlanıyor? Damar tıkanınca tıpkı bir tarlaya gelen su borusunun e, daralıp tıkanması gibi e, o su borusunun, o su kanalının su götürdüğü bölgede e, bölge ölür. Aynı şekilde kalp kası da kendisine kan getiren yerin tıkanması durumunda e, doku ölmeye başlıyor. Bu bir zaman süresi içerisinde oluyor. Yaklaşık on beş yirmi dakika süreyle tıkalı kaldığında damar, hücreler tümüyle ölmüyor, tekrar canlılıklarını kazanabiliyorlar. Eğer sıkıntı yirmi dakikayı geçmişse hücrelerde geriye dönüşsüz ölüm başlıyor. Bu nedenle zaman çok önemli. Peki kalp krizinin belirtileri ya da gö- kalp krizinin belirtileri, ön belirtileri neler oluyor? Bu da her kişide, kişiden kişiye değişiyor. Kimi zaman e, çok tipik, biz angina pectoris diyoruz, tipik göğüs ağrısı diyoruz. Göğüste baskı, ağırlık hissi, yanma, sırta, kollara yayılma, boyna yayılma şeklinde çok tipik olabiliyor. Kimi zaman da çok belirsiz, sinsi şekilde seyredebiliyor. Özellikle kadın hastalarda hiçbir belirti vermeden bu alıştığımız belirtilerin dışında halsizlik, yorgunluk, keyifsizlik şeklinde belgi, belirti verebiliyor. Ve bu belirtiler olduğunda, kalp krizinden kuşkulanıldığında hemen hastaneye müracaatımız çok önemli. Çünkü tıkanan damar günümüzde pıhtı eritici ilaçlarla açılıyor ya da stent balon yöntemiyle açılıyor. Bu şekilde tıkanan damarın kalp kasında ölümü engellenmiş oluyor. Kalp kasının kasılmasının bozulması yaşam süresini ve yaşam kalitesini bozan önemli faktör. Buna özen göstermek gerekiyor. Belirtiler olduğunda ya da yüksek risk faktörü olan her bireyin mutlaka düzenli olarak kardiyolojik kontrollerini yaptırtması gerekiyor. Peki, ben şimdi bugün size kısacık kalp damar hastalıklarından söz etmeye çalıştım. Teşekkür ediyorum.